Öncelikle herkese merhaba. Bu teknik eğitim videomuzda Delta A S serisi P L C için e, Ethernet port üzerinden standart Modbus T C P I P haberleşmeyi nasıl gerçekleştireceğiz? Bunu anlatmaya çalışacağız. E, cihazlarımın her ikisi de standart fabrika ayarlarında. P L C'm A S iki yüz yirmi sekiz T yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir beş numaralı I P'ye sahip. M S üç yüz serisi invertörüm ve buna bağlı bir haberleşme opsiyon kartım var. Ee, bu cihaz da yine aynı şekilde A S P L C'de olduğu gibi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir beş I P adresine sahip. Ancak ben haberleşme ayarlarımda parametre tanımlaması esnasında, e, bu I P adresini, e, bir altı olarak tanımlayacağım. E, ve sürücünün, e, Ethernet portu üzerinden Modbus T C P I P sorguları ile, e, bazı adreslerinden veri okuyup bazı adreslerine veri yazmaya çalışacağım. Öncelikle sürücü ile ilgili bazı parametre ayarları tanımlamam gerekiyor. Bu ayarların ne olduğuna, e, M S üç yüz serisi invertörün uygulama manuelinden bakmak istiyorum. E, bunun için opsiyon kart menüsünden C M M E I P sıfır iki yani Ethernet I P sıfır iki haberleşme kart başlığına bakıyorum. Bu kart hem Modbus T C P I P haberleşmeyi destekler, aynı zamanda Ethernet I P, e, haberleşme için de kullanabileceğiniz bir karttır. E, sürücünün bu kart ile ilgili olan parametre ayarlarında ise çift sıfır yirmi parametresini sekiz yapmam gerektiğini söylemiş. Bu, ben bu ayarları, e, sürücünün keypad üzerinden tanımlayacağım. Çift sıfır yirmi parametresini öncelikle çalışma düzeltiyorum. Frekans komutunu haberleşme kartı olarak seçiyorum. Çift sıfır yirmi bir parametresi çalışma komut kaynağında beş numaralı seçim olan opsiyonel kart yapıyorum. dokuz otuz parametresini haberleşme, e, decoding mod için sıfır set etmem gerektiğini söylemiş. iki binli adres yapısını kullanacağım için, e, bu parametreyi de sıfır olarak tanımlıyorum. Default'u birmiş. Bunu da sıfıra çekiyorum. dokuz yetmiş beş parametresini de yine aynı şekilde sıfır set etmem gerekiyor. Default fabrika ayarlarında bu sıfırdır. Değilse mutlaka bunu da set ediniz. sıfır demek de statik I P demekmiş. Bu ayarı da kaydediyorum. E, dokuz yetmiş altı parametresinden itibaren, e, ardışık dokuz seksen üçe kadar, düzeltiyorum seksen yediye kadar olan bölüm, e, I P adresleri ile ilgili tanımlamalar olacaktır. Ben burada sadece I P adresinin dördüncü dijiti olan şuradaki beş sayısını altı ile değiştireceğim. Bunun için dokuz yetmiş dokuz parametresini de altı olarak set etmem gerekiyor. Ee, dokümanın bu kısmında belirtilmemiş ancak e, yapılan bu haberleşme ayarlarının kalıcı olabilmesi için dokuzuncu grup parametre içerisinden, yanılmıyorsam doksanıncı parametreydi ya da doksan birdi. Tabii. doksan birin yani dokuz yüz doksan bir parametresinin birinci bitini set etmem gerekiyor. Bunun için dokuz yüz doksan bir parametresine de iki sayısını yazmam gerekiyor. Bu değeri yazdıktan sonra da sürücümün enerjisini kapatıp tekrardan vereceğim. Eğer ki haberleşme ile ilgili bir e, resetleme işlemi ihtiyaç duyarsanız da dokuz yüz doksan parametresinde bir set etmeniz durumunda tüm değerleriniz default'a dönecektir. E, sürücü ile ilgili yapılandırmam bitti. Şimdi e, P L C'deki Data Exchange tablomu oluşturmam gerekiyor. Bunun için boş bir proje açtım. Boş bir program parçam olsun. E, Data Exchange tablosunu doldurmak için, Ethernet port için doldurmak için e, hardware konfigürasyon penceremi açıyorum. Yapacağım işlem seri haberleşmede e, oluşturduğum Data Exchange tablosundan farklı olmayacaktır. Önceki videolara da bakarsanız seri haberleşme içinde bu tabloların nasıl oluşturulması gerektiğini de görebilirsiniz. E, ben Data Exchange sekmesine gelip, hatta öncesinde şurayı gösterelim. Eğer ki P L C'nize farklı bir I P adresi vermeniz gerekirse, e, default I P kullanmak istemezseniz de e, Ethernet Port Basic Settings sekmesine gelip P L C ile ilgili e, değişiklikleri buradan gerçekleştirebilirsiniz diyelim. Ve Data Exchange sekmemize gelelim. E, Ethernet'i seçiyorum burada. Ethernet port üzerinden haberleştirmeyi gerçekleştireceğim. Çalışma modumu P L C Run diyorum. P L C Run'a geçtiği zaman bu haberleşme, e, işlemini gerçekleştirecektir. Hangi haberleşme? Bir tane Add butonuna basarak bir item ekliyorum. Bu itemi enable hale getiriyorum. Haberleşeceğim slave cihazın I P adresini bir altı olarak ve device tipinde standart Modbus device olarak güncelliyorum. Sürücüdeki adresler register adreslerdir. Register hex adreslerdir. Bu adreslere de bakalım isterseniz öncelikle. E, haberleşme üzerinden kontrol edeceğimiz adresler hex iki bin adresi çalışma komutudur. E, Binary bit dağılımına bakarsanız da şöyle bir şey görürsünüz. Ben kısa, kısaca bir özet geçeyim. Bu adrese on sekiz sayısını gönderdiğinizde sürücü run ve forward sinyali alacaktır. Yani ileri yönde start sinyali alacaktır. Yine bu adrese otuz dört sayısını göndermeniz durumunda run ve e, reverse, yani geri yönde çalış komutu göndermiş olacaksınız. Bu adrese bir sayısını göndermeniz durumunda ise sürücü stop konumuna geçecektir. iki bin bir adresine baktığımızda iki bin bir sadece frekans komut adresidir. Ee, sürücüye otuz hertz'lik bir frekans bilgisi yazabilmek için buraya üç bin sayısını yazmanız yeterli olacaktır. iki bin iki adresi de sıfırıncı bitin set edilmesi durumunda external fault, yani bir harici bir hatayı tetikleyebilir ya da birinci bitini set ederek de bu hatayı da sürücü üzerinden resetleyebilirsiniz. Bunlar yazma adresleriydi. Temel bazı adresleri gösterdim. Okuma adresleri için ise iki bin yüz adresinden itibaren ardışık adresleri okuyabilirsiniz. Örneğin iki bin yüz adresinde e, low ve high byte olarak iki farklı değer bulunur. Nedir bunlar? Low byte'ında sürücünün hata kodu, e, high byte'ında uyarı kodu bulunmaktadır. E, iki bin yüz üç adresi sürücünün çıkış frekansıdır. iki bin yüz beş D C bara voltajı, e, iki, iki bir sıfır C adresi aktüel motor hızı gibi, e, birçok adresi de bu manuelden bulabilirsiniz. Şimdi biz Data Exchange tablomuzu tanımlamaya devam edelim. Ee, şöyle bir kolaylık olsun. Sürücünün iki bin adresine yazacağımız veri P L C'nin D iki bin adresinden itibaren yazılsın. Bunu da üç word boyunca yapsın. iki bin yüz adresinden okuyacağımız veriler de P L C'nin de D iki bin yüz adresine kaydolsun ve ardışık on altı word boyunca okuma işlemi gerçekleştirsin. Update cycle'ım on. İstersem her yirmi milisaniyede bir ya da her beş milisaniyede bir oku diyebilirim. Ee, bir ile altı bin arasında bir değer girebiliyormuşum. Ee, ayarlarım tamamlandı. Şimdi bu ayarlarımı önce kaydediyor, ardından P L C'me yüklüyorum. Yükleme işlemim de gerçekleşti. Şimdi I S P Soft'u açıp şuraya boş bir kontak ekleyelim. Herhangi bir hata almayalım. Sadece aygıt görüntüleme, e, monitör table'ından bu değerleri izliyor olacağım. Aynı zamanda ben sürücüye U S B bağlantı portu üzerinden de bağlıyım. E, sürücünün keypad'ine de online olup yaptığım ayarlarının, e, daha doğrusu haberleşmenin varlığını doğrulayacağım. E, monitör sekmemde D iki binden itibaren ardışık üç word'ü göster diyorum. Aynı zamanda D iki bin yüz adresinden itibaren de on altı word'ü göster diyorum.
Sürücümün U S B kablosunu P L C'me bağlayayım. P C'me. Bir aygıt açıklaması kullanmadım özellikle videonun kısa sürmesi için. Ee, P L C'me programımı gönderip P L C'me online olacağım şimdi. Şu an P L C'm stop konumunda. V F D soft'umu da bir yandan açıp şöyle yapalım. Şu editörümü sol tarafa alayım. V F D soft'umu da sağ tarafa alayım. Sürücünün keypad'ini de bu şekilde görüntüleyeyim. Hatta şunu biraz daha şöyle kenara çekersem daha iyi olacak. Şu an P L C'm stop konumunda olduğu için, ee, bir haberleşme gerçekleşmiyor. Örneğin ben sürücüye on iki hertz start bilgisi, frekans bilgisi yazıyorum. Fakat, e, bu haberleşme şu an gerçekleşmiyor. E, P L C'ye run sinyali gönderdiğimde zaten data exchange tablomun çalışma şartı da P L C'nin run'da olma şartıydı. Haberleşmenin gerçekleşmesi gerekiyor. Şu an zaten bazı değerleri okuyorum. iki bin yüz beş adresinden şu an örneğin monofaz bir sürücüye bağlı olduğum için D C bara voltajıdır bu. Hatta onu da doğrulayalım. iki bin yüz beş adresi D C bara voltajını veriyor. Frekans komutunu sürücüye yazalım. Örneğin on hertz'lik bir frekans bilgisi yazalım. Hatta keypad'i daha fonksiyonel kullanalım. Şuradaki mod sekmesine basar, basarak da sürücünün D C bara voltajını da okuduğumuzu doğrulayabiliriz. Ee, sürücüye start sinyali gönderelim. on sekiz sayısını gönderdiğimde sürücü ileri yönde start alacaktır ve D iki bin yüz üç datası da sürücünün çıkış frekansını gösterecektir. Frekansı değiştirelim. D iki bin yüz üçün değişimine bakalım. Örneğin otuz hertz'lik çıkış frekansı set edelim. Aktüel çıkış frekansımız da her update cycle'ına bir okunmakta. Ee, şu an run ve forward sinyali, yani ileri yönde dönüyor sinyalimiz var. Bunu otuz dört, yani geri yönde dönüyor sinyal, sinyal olarak değiştirelim. Motorumuz sıfır hertz'e yavaşladı ve ters yöne dönmeye başladı. İstersek de sürücünün çalışma durumunu stop'a da çekebiliyoruz.